Kirli Sepeti dizisine bir şans daha verildi. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kirli Sepeti dizisi reytinglerinin düşük olması nedeniyle önümüzdeki sezonda da devam etmeyecek. Yani final yapacak diziler arasında da ne kadar yer alsa da son bölümlerdeki adeta çıkışı, Yavuz karakterinin gelişiyle birlikte tabii ki de Kirli Sepeti dizisinde reytinglerindeki yükselme, diziye bir şans daha verildi ve önümüzdeki sezonda da devam kararı aldı Kirli Sepeti. Tabii ki de arkadaşlar senaryosunda da köklü bir değişiklik yapılacağı öngörülüyor. Hatta Halil İbrahim Ceyhan'ın da vedası konuşuluyor. Halil İbrahim Ceyhan başka projelerde boy gösterecek. Artık Kirli Sepeti dizisinde yer almayacak. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Maalesef ki sevilen bir oyuncuydu ama Kirli Sepeti'nde farklı bir projede yer alacak. Artık Kirli Sepeti'nde olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Kirli Sepeti dizisine ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.